Allah'ın en sevdiği kelimeler, İslam'da Allah'a yakınlık sağlayan ve kulların dilinden düşmemesi gereken anlamlı sözlerdir. Bu kelimeler hem insanın kalbini arındırır hem de Allah'a duyduğumuz sevgi ve bağlılığı ifade eder. İşte Allah'ın en sevdiği 5 kelime. Subhanallah, Subhanallah. Allah her türlü eksiklikten uzaktır anlamına gelir. Bu kelime Allah'ın mutlak kudretini ve yüceliğini ifade eder. Allah bu kelimeyle yüceltilir ve insanın kalbi huzur bulur. Elhamdülillah. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur demektir. Bu kelime Allah'a şükretmek ve ona olan minnettarlığı ifade etmek için kullanılır. Allah her türlü nimeti ve rahmetiyle kullarına şükretmelerini bekler. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur anlamına gelir. İslam'ın temel inanç cümlesi olup Allah'ın birliğini ve eşsizliğini vurgular. Bu kelime İslam'ın özüdür ve kalbi arındırır. Allahu Ekber. Allah her şeyden büyüktür anlamına gelir. Bu kelime Allah'ın yüceliğini ve her şeyden üstün olduğunu kabul etmeyi ifade eder. Müslümanlar namazda da bu kelimeyi sıklıkla söylerler. Astaghfirullah. Allah'ım beni affet demektir. Bu kelime tövbe ve bağışlanma dileğiyle söylenir. Allah kullarının tövbe etmesini ve ona yönelmesini sever. Bu kelimeler sadece dille değil, kalp ile de söylenmeli ve anlamı üzerinde düşünülmelidir. Allah'ın sevdiği bu kelimelerle hayatımıza huzur ve anlam katar.